Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün öğrenci tarifleri serisi birinci videoyu yaparak başlayacağım. Birinci videoyu öğrencilerin okula götürebileceği beş farklı sandviç çeşidini yaparak başlayacağım. Ben normalde ekmekleri göstereyim. Bu ekmekleri hazır aldım. üç farklı ekmek var burada. Normalde sandviç ekmeklerini kendim yapmıştım. Fakat kameradan videolar silindiği için, yani bazıları eksik olduğu için o videoyu paylaşamadım. Eğer çok isterseniz o videoyu tekrar çekip sandviç ekmeği nasıl yapılır onun da tarifini veririm. Altta yorumlarda belirtirseniz bu videodan birkaç video sonra sandviç ekmeği tarifini de veririm. Ama öğrenci olduğumuz için ben de üniversite okuyorum, oradan biliyorum. Yani böyle işlerle çok uğraşılmıyor öğrenci olunca. Yani hazır alırsınız büyük ihtimalle. Ama evde sandviç ekmeği yapmayı isteyen olur, annesini yaptıran olur, küçük kardeşlerimiz olur. Ailesi yapmak ister, onlar için sandviç ekmeği videosu çekebilirim. Tüm malzemeler burada. Şimdi sırayla tariflerini vereceğim. İlk tarif olarak klasik sandviç tarifi vereceğim. Anlatmaya başlıyorum. Öncelikle küçük bir sandviç ekmeği var. Normal ekmeğin aynısı ama küçük boyu yani. Ekmeğimizi kesiyorum. Sadece bir tarafını kesiyorum. Ekmeğimizi açıyoruz. Klasik sandviçte kesinlikle peynir olur. Peyniri küçük küçük kestim. İçine dağıtacağım. Biraz eziyorum. Peyniri ekledikten sonra ben elimi kullanacağım. Siz çatalla ekleyebilirsiniz. Domatesleri kestim. Domatesleri ekliyorum. Domatesleri dizdikten sonra salatalıkları diziyorum. Son olarak marul ekliyorum. Ben marulun beyaz tarafını sevmediğim için elimle böyle parça parça yeşil taraflarını ekliyorum. Bu sizin isteğinize bağlı. Salatalıktır, domatestir, maruldur, onları artırabilirsiniz. Ben bu kadar yettiğini düşünüyorum ve öğrenci olduğumuz için malzememiz de çok olmayacağı için herkese uyabilecek bir tarif veriyorum. Birinci ekmek hazır. Kenara alıyorum. İkinci tarife geçiyorum.
A little later.
İkinci sandviç tarifim haşlanmış yumurtalı. Haşlanmış yumurta kokar.
Kokuyor. Kokuyor kardeşim.
Okula götürünce arkadaşlar kızar derseniz yapmayabilirsiniz. Ben sadece öneri olarak vereceğim. Ben de olsam götürmezdim, açık konuşayım. Ama evde yiyecekseniz sabah kahvaltıda olsun ya da hızlıca bir şey yemek istediğinizde olsun bunu yapabilirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Bu ekmeğin adı çapata. Eğer ararsanız bir yerde bulursanız alabilirsiniz ama normal ekmekle yapabilirsiniz. Bunun da bir tarafını kesiyorum. Ekmeği açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir normal ekmek içi gibi değil. Yani ekmek tam buğday unundan yapılmış. Ekmek kesim bıçağı ayırıyorum. Bu tarifte krem peynir kullanacağım. Krem peyniri ekmeğe sürüyorum.
Krem peyniri sürdükten sonra iki yumurtayı haşladım. Yumurtaları yerleştiriyorum. İsteğe göre tuz biber ekleyeceğim. Biraz tuz serpiştiriyorum. Biraz kırmızı pul biber. Yakından görüntüsünü göstereyim. Biraz domates ekleyeceğim. Son olarak haşlanmış yumurtaya en çok yakışan maydanoz olduğu için maydanoz ekliyorum. Haşlanmış yumurtalı sandviç ekmeği de hazır. Kenara alıyorum. Sonraki tariflere geçiyorum. Üçüncü sandviç tarifine geçiyoruz. Kaşarlı salamlı sandviç ekmeği. Bu da normal ekmek. Yine aynı bir tarafını kesiyorum. Önce kaşarları diziyorum. Sonra salamları diziyorum. Güzel aroma katsın diye taze nane ekliyorum. Tatlı yeşil biber ekliyorum. İsteğe göre domates ekleyebilirsiniz. Ben içi biraz daha dolu dolu olsun diye domates ekliyorum. Salamlı kaşarlı sandviç ekmeği de hazır. Kenara alıyorum. Dördüncü tarife geçiyorum. Dördüncü sandviç tarifi farklı olacak. Bu sefer tatlı bir sandviç tarifi vereceğim. Anlatmaya başlıyorum. Bu ekmek zeytinyağlı ekmek. Ee, gittiğiniz yerde sorarsanız belki bulabilirsiniz. Bulamazsanız yine normalle yapabilirsiniz. Yine bir tarafını kesiyorum. İçini açıyorum. Kaymağı alıyorum. Sürüyorum. Kaymağı dolu dolu sürdüm. Balı da kaymağın üstüne akıtıyorum. Balı da akıttım. Blender'dan badem geçirmiştim. Hazır elimde vardı. Siz fındık, ceviz de ekleyebilirsiniz. Elimle böyle serpiştiriyorum. Antep fıstığı, fındık, ceviz, istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz.
Tatlı ekmeğimiz de hazır. Siz istediğiniz gibi içine farklı malzemeler ekleyebilirsiniz. Dördüncü tarif de hazır. Beşinci tarife geçiyorum. Son tarifim beşinci sandviç tarifine geçiyorum. Cheddarlı sucuklu güzel bir tarif yapacağım. Bu sefer tavada yapacağım. Malzemeleri tavaya alarak başlayacağım. Ocağın altını açıyorum. Çok az bir şey yağ ekliyorum. Bu kadar yeter. Sucukları tavaya ekliyorum. Sucuklar biraz pişecek. Sonra çevireceğim. Sonra da cheddar peyniri sucuğun üstünde eriteceğim. Sucukları yakmadan hemen çeviriyorum. Tavanın altını kısıyorum. Cheddar peynirleri üstüne ekliyorum. Tavamın altını kapıyorum. Kendi buharında bir yirmi otuz saniye bekleteceğim. Zaten göreceksiniz hemen eriyecek. Sucuk ve cheddar peyniri hazır. Ben aşırı erimesini istemediğim için bu kadar erittim. Sandviç ekmeğini hazırlamaya geçiyorum. Önce çapatı ekmeğini kesiyorum. İçini açıyorum. Alt tabanına mayonez ekliyorum. Mayonezi tamamen her tarafına yayıyorum. Mayonezi sürdükten sonra cheddar ve sucuğu ekleyeceğim. Cheddar ve sucuğu alıyorum. Sucuğun yağını da ekliyorum. Yine her tarifte olduğu gibi domates ekliyorum. Ben çok fazla domates olunca sevmiyorum sandviçleri. Onun için az az ekliyorum. Bir miktar da marulun yeşil taraflarını ekliyorum. Siz hepsini kullanabilirsiniz tabii ki. Cheddarlı sucuklu sandviç ekmeği de hazır. Şimdi sunuma geçiyorum.
Moments later.
beş çeşit sandviç ekmeğimiz hazır. Hepsi burada gördüğünüz gibi. İçlerini tekrardan gösterebilirim. Balınki gözükmüyor tabii ki ama. Hepsini deneyip midemi bozmak istemiyorum. Onun için sadece merak ettiğimi deneyeceğim. Zaten hepsinin içindeki malzemeleri tattığımız için hepimiz ne kadar güzel olduğunu biliyoruz. Olabildiğince ucuz tarifler vermeye çalıştım. Bizim evde bunlar yok ki falan demenize gerek yok. Herkesin evinde peynirdir, domatestir, salatalıktır, maruldur. Genelde olan şeyler. Ve diğer malzemelerde kullanarak farklı, kendiniz de istediğiniz gibi sandviçler oluşturabilirsiniz. Cheddarlı sucukluyu denemeye geçiyorum. Cheddarlı sucuklu gördüğünüz gibi. Şimdi kocaman bir ısırık alıyorum.
Mükemmel. Lezzeti gerçekten güzeldi. Diğerlerinin hepsinin de güzel olduğunu zaten tahmin edebiliyorum. Öğrenci Tarifler serisi birinci videonun sonuna geldik. Bundan sonra farklı seriler yapmaya çalışacağım. Farklı farklı kesimlere ulaşmaya ve e, sayfamı büyütmeye çabalayacağım. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve altı yoruma farklı önerileriniz varsa, yani şunu yaparsan seviniriz, öğrencilere yapabileceğim. Zaten bundan sonraki videolarda diğer serileri de göreceksiniz. Videomun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepsini yiyeceğim ama videoda öyle dedim. Anlarsın ya. Şaka yapıyorum. Açık büfeye hoş geldiniz.